Öncelikle huzurunuzda hem oyuncu grubumdan oynayan oynamayan herkesten teşekkür ediyorum. Ayaklarına yüreklerine sağlık. Maça geldiğimizde maça aslında çok istediğimiz gibi başlayamadık. Tabii ki bu maçın final olarak görüyorduk. Çünkü devam etmemiz için bizim olmazsa olmaz maçlarımızdan bir tanesi. Özellikle son 4 haftada 3 tane galibiyet alarak bu yarışın içine girebileceğimizi gösterdiğimizi düşünüyorum. Ama şu var, hala bu hesapları yapabilmemiz için daha fazlasını başarmamız gerekiyor. Daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Oyuncu grubumla konuşurken de bu konuda onları ikna etmeye çalışıyoruz ki ikna olduklarını düşünüyorum. Ellerinden geldiğince saha içinde mücadelelerini çok iyi gösteriyorlar. Bundan sonrası için şunu söyleyebilirim. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Oyuncu grubum buna inanıyor. Bizler inanıyoruz. Daha iyisini inşallah yaparız diye düşünüyorum.
Var mı sorumuz? Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.